Testo üç yüz on cihazıyla baca gazı ölçümü. Testo üç yüz on cihazını açtığınızda baca gazı ölçümü için menüden ilk simge olan baca işaretini seçiyoruz. Bunu bu tuşla bu şekilde değiştirerek gelebiliriz. Cihazı açtığınızda cihaz kendini ilk önce otuz saniye boyunca sıfırlama yapar. Bu sıfırlama esnasında probunun bacadan olmamasına dikkat edin. Temiz havadan hava çekerek sensörler üzerinden havayı geçirip cihazı ölçüme hazır hale getirecektir. Ölçümümüze başlamadan önce bir iki uyarım olacak. Lütfen kazan, kombi neyse kullandığınız ısıtıcı rejime girdikten sonra ölçüme başlayın. Yani cihaz probu bacadayken ölçüme başlayıp daha sonra ısıtıcıyı açtığınızda cihaz yüksek karbonmonoksite maruz kalıp hem sensör ömründe azalma hem de cihaza zarar gelebilir. Tüm bu uyarıları dikkate alarak probunuzu bacaya yerleştirdikten sonra cihaz üzerindeki start tuşuna bastığınızda ölçüm başlar. Burada üst satırdaki ekranı değiştirmek için cihazdaki üst ok tuşumuza basıyoruz. Şu an oksijeni görüyorsunuz. Alt taraftaki menüyü değiştirmek, satır değiştirmek için de alt ok tuşuna basıyorsunuz. Burada da şu an karbonmonoksiti ve karbondioksiti ve diğer seçenekleri de görebilirsiniz. E F F dediği cihazın verimlilik ölçümüdür. Ölçümümüzü bitirdikten sonra stop tuşuna basıp önce yazıcımızı açıyoruz. Bu cihazın yazıcısı infrared olduğu için daha önceki videoda anlattığımız gibi şu şekilde konumlandırıp yazıcı tuşuna bastığımızda direkt yazıcıdan çıktı alabiliyorsunuz. Testo üç yüz on cihazında bir müşteri kaydı oluşturma olmadığı için yazıcıda bu alanlar boş olarak çıkar. Sonrasında siz kendiniz kalemle burayı doldurabilirsiniz. Ölçümünüz bittikten sonra diğer ölçüme geçerken yine cihaz sıfırlama yapmak ister. Bu esnada yine probe bacada olmaması önemlidir.